Hala bir aşk olarak <laughs> değil ama Yemin için görüşmeye gitmiştim.
Değil. Ha, Yemin için.
Ama Kiraz için daha uygun olduğumu düşündüler.
Hiç aldatıldın mı?
Çok. <laughs> Bilelim ya, ne olacağını bilelim, bir net olalım hani.
Gerçekten mi? <chuckles> Önümüzü görelim. <chuckles>
Evet. Ay çok sır verdim. İkili ilişkilerdeki romantiklik bana yapılırsa biraz hoşuma gidebiliyor ama ben hiç, yani hiç yapmıyorum. Ya mesela daha böyle bunu cevaplayamayacağım. <laughs> Böyle beğendiğim, böyle onu da beğendim, onu da beğendim dediğim bir dönem vardı.
Büyüdüm diyorsun.
Büyümüşüm ya. Şu an sizinle <laughs> konuşurken büyümüşüm.
<chuckles> Bir fark ettim.
Evet. <laughs>
Sabah TV'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum Gülderen Güler. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Hayat nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Bu dönem böyle çok bir şeyleri öğrendiğim, kendimi geliştirdiğim bir dönem. O yüzden çok güzel gidiyor.
Hı. Süper. Neler yapıyorsun? Yani oyunculuğa nasıl başladın? Bu kariyer yolculuğu senin için nasıl başladı? Biraz onlardan bahsedelim istiyorum.
Oyunculuğa nasıl başladım? Aslında böyle çok ne olmak istediğimi bilmediğim, çok böyle arayışta olduğum bir dönemde sınava girmeden önce, üniversite sınavına falan. Öyle çok da hani meslek olarak da yapayım diye de bir şeyle <laughs> başlamadım aslında. Bir deneyelim bakalım ne olacak, nasıl olacak. Annem çok istiyordu benim oyuncu olmamı.
Ya.
Evet, o da istemiş, olmamış falan. Hani öyledir ya ebeveynler, çocuklarında olsun isterler.
Evet.
Öyle bir şey oldu. İşte görüşmelere başladık. Biraz hızlı gelişti. Şanslıydım, iyi gitti. Sonra işte birkaç işle görüştükten sonra bir tanesi oldu. Devam ettim. Böyle çok heyecanlı bir <laughs> hikayem yok yani. Çok klasik bir hikaye.
Hı hı. Kaç yaşlarındaydın? Üniversite hazırlık süreci 17-18 falan değil mi?
18 falan, evet. Zaten 19 yaşımda da işte diziye başladım. Bir sene sonra.
Ondan önce var mıydı aklında şunu okurum, şunu yaparım?
Aa, çok vardı. <laughs> Çok şey düşünüyordum.
Ya.
Çok şey olmak istiyordum ama olmadı.
Mesela?
<laughs> Mesela psikoloji okumayı çok isterdim ki hala psikolojiyle ilgili çok şey okuyorum, araştırıyorum.
Hımm.
Çok ilgimi çekiyor. Bir de belki bu aralar modayla ilgili bir şeyler de olabilir miydi diye düşünmedim değil.
Hı hı. Hımm.
Oraya da bir mail edebilirdim yani.
Hımm. Oyunculuğu devam etmeyi düşünüyor musun yoksa kayacak mısın sanki?
Ha yok yok, hayır hayır.
Öyle <chuckles> bir şey hissettim ya.
Bunlar böyle benim kendimi geliştirmek adına hep cebimde olmasını istediğim şeyler.
Hımm.
Kendime yatırım yani.
Hı hı.
Oyunculuğu artık bir meslek olarak yaptığım için onları da öyle bir hobi olarak, bir okuma aktivitesi olarak şu an hayatımda barındırıyorum.
Düşünüyorsun. Kariyer yolculuğun sanıyorum Aşk ve Mavi ile başlıyor. Nasıl dâhil oldun diziye? Biraz onu anlatır mısın bize?
Nasıl dahil oldum? Aslında bu söylediğim hızlı bir süreç var ya, orada benim bir pes ettiğim dönem oldu.
Hı hı.
Yani başka bir işle görüştüm, provalar yapıldı, olacaktı, her şey çok iyi gidiyordu. Bir anda olmadı farklı etkenlerden dolayı.
Böyle bir küstüm ya, olmayacak galiba falan dedim. Annem yine işte beni böyle yataktan kaldırıp görüşmelere falan götürüyordu, evet.
Ya.
O işte bir görüşme daha geldi, Aşk ve Mavi geldi o zaman. Annem yine zorla hadi gidelim gidelim. Gittik, oldu. Çok da çabuk haber geldi. Normalde dönüş süresi biraz o zamanlar daha uzundu.
Hımm.
Çok çabuk haber geldi. Hemen oldu. Apar topar şehir dışına gittim. Bir de diye ailemden ilk defa ayrı kalacağım. İşte ilk defa bu işi yapacağım. Hiçbir şey bilmiyorum. Biraz benim için zorlayıcı bir süreçti.
Hımm. Ondan sonra Kalk Gidelim, değil mi?
Hı hı, kalk gidelim ben.
Oraya nasıl dâhil olmuştun peki?
Oraya o da aynı şekilde görüşmeler yapıldı falan. Oraya sonradan dahil oldum zaten.
Hı hı.
Devam eden bir işti o.
<unintelligible>
Gittim. Oldu, o da öyle <laughs> oldu.
Oldu, öyle oldu gitti.
Oluyor. <laughs> Oldu yani.
<chuckles> Süper. Yani, belli, yani sonuçta, hani, şu son dönemde şöyle bir şey var, hani, gelen konuklarımdan hep, işte, çocuktan çok istiyordum, oyuncu olmak istiyordum.
Evet.
Seninki biraz daha, hani, üniversite çağlarında daha böyle bir geç gelen bir aşk olmuş ama sanki bulduktan sonra da bırakmak istememişsin gibi olmuş seninki, değil mi?
Evet, evet.
O şekilde.
Aşk olarak hala bir aşk olarak <laughs> değil ama başka bir işte yapmak istemem.
Değil.
Mutluyum burada. Yani bana insanın yaptığı işin onu tatmin etmesi önemli ya. Beni tatmin ediyor, bana haz veriyor. O yüzden devam <laughs> edeceğim.
Süper. Peki ondan sonra aslında büyük bir çıkışını yakaladığın Emanet başladı sanıyorum. Oraya nasıl girmiştin? Nasıl olmuştu o süreç?
Onu da aynı.
Onda da aynı şey.
<laughs> Onda da. Orada da yine işte görüşmeler yaptık falan. O da çok hızlı bir süreçti. Benim böyle bir şey var bende.
Hımm.
Görüşünce çok hızlı oluyor ya da hiç olmuyor falan.
Hımm.
Böyle uzun bir süre olmuyor falan. Öyle bir durumum var. O da yine hızlı oldu. Aslında orada başka bir iş için görüşmeye gitmiştim. Sonra beni Kiraz için uygun gördüler falan.
Başka iş?
Yemin için görüşmeye gitmiştim.
Ha, Yemin için.
Ama Kiraz için daha uygun olduğumu düşündüler.
Hımm.
Öyle bir.
Zaten ikisinin arasında öyle bir oyuncu geçişi, Sıla falan da öyle olmuştu.
Evet.
Yemin'deyken, Emanet'e geçmişti falan.
Evet.
Şimdi onun çok büyük bir kitlesi var. Muhtemelen zaten izleyeceklerdir diye düşünüyorum. Oradan bir yorum yağmuruna tutulacağız. Gerçekten özellikle başrol karakterlerine böyle aşırı bir ilgileri, bir yoğunlukları var. Sanıyorum pek çok zaten, dünya çapında da yayınlandığı için oradan da bir kitlesi var. Senin, öyle dönüşler alıyorsundur mutlaka. Nasıl dönüşler aldın onlardan? Nasıl yorumlar geldi Kiraz karakterine?
<laughs> Kiraz karakterine başta çok iyi yorumlar gelmedi. Beni biraz demoralize etti de bu durum.
Ya.
Sonra ama değişti, toparlandı, güzel ilerledi. Seher ve Yaman'ı çok sevdiler, çok istediler. Hep onları görmek istediler. Doğal olarak orada bir denge istedi seyirci.
Evet.
Onu da normal karşılıyorum ama Şimdi Aşk ve Mavi'de ve Kalk Gidelim'de böyle hiç kötü yorumla karşılaşmadım ben.
Değil mi?
Burada böyle olunca ne oluyor ya dedim, hani ne oldu ki, ben ne yapıyorum dedim. İnsanı bir demoralize ediyor. Özellikle ilk karşılaştığında böyle negatif yorumlarla. Ama sonra alıştım tabii. Yani çok da uzun sürmedi zaten o dönem.
Hı hı.
Sonra normale döndü. Sonra zaten işte ben ayrıldım falan.
İnsan ilk bir zaten kötü bir şeyle karşılaşınca ister istemez ondan etkileniyor ama zamanla görünce ya diyorsun alıştım artık, değil mi?
Evet.
Öyle o noktaya geliyorsun. Ama senin karakterin sanıyorum kötü değildi. Orada görmek istedikleri karakterler onlar olmadığı için mi eleştiri alıyordun?
Yo, değildi. Evet, yani daha çok hani Seher Yaman görmek istiyoruz durumundaydı.
Hımm.
Ama şu an diziden ayrılmama rağmen şu an bile çok güzel yorumlar geliyor. Çok mutluyum o yüzden.
Evet, onu söyleyecektim. Senin videolarına bakayım bir dedim YouTube'da. Bu son vurulma sahneni izledim. Altındaki yorumlara bir bakayım dedim. İşte artık izlemeyeceğim, Kiraz'ı çıkardınız, kavuşturmuyorsunuz hiçbir aşığı bu dizide falan demişler. O zaman başta tepki gösterdiler ama sonradan demek ki bayağı benimsediler ki sonradan çıkmana bu sefer tepki göstermişler gibi bir durum oldu.
Evet, öyle oldu. Ben de şaşırdım. Bir de o biraz erken şey oldu. Hani ben çıktıktan sonra beni sevdiler gibi de olmadı aslında. O dönemi de yaşadım hani. Aa, iyi yorumlar geliyor, tamam düzeliyor bir şeyler gibi oldu. O yüzden yani beklediğim bir şeydi aslında. Devam etseydi ben ayrılmadan önce kötü yorumlar şaşırırdım ama o dönem düzelmişti.
Evet. Ne kadar kaldın peki dizide?
Güzel soru. <laughs> Bilemiyorum ama çok kısa değildi.
Yani çok mu kısa bir süreçti?
Bayağı çalıştım hatırlıyorum çünkü.
Bayağı çalıştın değil mi?
Yani 9 ay, 8 ay falan.
Peki nasıl bir set ortamınız vardı? Yani, Sıla da Halil de konuğum olmuştu benim daha önce. Onlara da sormuştum. Çok keyif aldıklarını söylemişlerdi. Aile ortamı hani var gibi. Sen neler düşünüyorsun? Sen neler söylemek istersin?
Benim de bütün setler aslında öyle çok insanın kendini rahat hissettiği yerler oluyor. Çünkü sürekli o insanlarla, hani ben ailemden, arkadaşlarımdan çok iş arkadaşlarımı görüyorum.
Evet.
Dolayısıyla ister istemez bir bağ kuruluyor ve devam da ediyor. O yüzden güzeldi. Ben çok eğleniyordum, güzel vakit geçiriyordum. Çok yoğun çalışıyorduk zaten. O yoğunluğun içinde zaten negatif bir şey olmasını insan istemiyor. Yani sürekli birlikte olduğumuz insanlarla neden negatif bir şey yaşayalım?
Evet.
O yüzden güzeldi. Güzel bir süreçti o da.
Güzel de gidiyordu. Senin karakterinin şeyi mi bitti? Hikayesi mi bitti? Çıkarıldın ne? Sen mi çıkmak istedin? Nasıl oldu o?
Bunu cevaplayayım. <laughs> Şimdi yani senaryosal olarak öyle gerekti.
Hımm. Hikayesi bitti o zaman karakterin.
Hikayem bitti, evet.
Hı hı.
Karakterimin hikayesi bitti.
Anladım. Peki var mı bizimle paylaşabileceğin bir set anısı?
Set anısı. İşte öyle absürt bir <laughs> set anım. Söyleyebilirim. Öyle Belki komik falan değil ama biz Nevşehir'deyken mesela çok eksi 20'lerde falan çekerdik. Çok böyle hasta olduğum, hatta çok az hasta olurum ben. O dönem çok hasta olduğum, ateşimin böyle ağzımdan çıkan ejderha gibi hissediyordum kendimi. Ağzımdan alev çıkıyor gibi hissediyordum. Mesela o kadar zor şartlarda bile eksi 22 derecede karların içinde işte etekle, çorapla çalışmıştık.
Ya.
Öyle zor bir anım var. Ama onun dışında çok öyle eğlenceli bir anım yok.
Hımm.
<chuckles> Yok galiba yani.
Hımm.
Ama hatırlarsam devamında anlatırım.
Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Peki, az önce konuşmuştuk gerçi ama şimdi aklıma geldi, söyleyeceğim demiştim. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bu olumsuz, hani, çok yorum alıyordum, beni demoralize ediyordu demiştin. Var mı hiç böyle unutamadığın bir yorum, aklına kazınan, takılan?
Ya hepsi aynıydı zaten.
Öyle mi? <chuckles>
<laughs> Hepsi kopyala yapıştır gibi aynı şeyleri yazıyordu. O yüzden yani genel olarak hepsi, ya kötü yorum dediğimde aslında hani biz Seher Yaman'ı görmek istiyoruz. Şey değil, bu kızı sevmiyoruz, bu kız gitsin gibi bir şey de yoktu aslında.
Anladım, anladım. Evet.
Hani benim yetersiz olduğum ya da işte orada hikayenin yetersiz olduğuna dair bir şey de söylenmiyordu. Genel olarak böyle bir ağırlığın o tarafa verilmesi isteniyordu.
Hı hı, hı hı. Senlik bir durum yoktu aslında yani.
Evet, evet.
Hı hı.
O yüzden. O yüzden öyle çok da kötü hatırladığım bir şey yok yani.
Anladım. Çok iyi, tamam.
Sövmediler çok şükür. <chuckles>
Peki, sanıyorum o bittikten sonra yeni bir projede rol almadın. Peki ne zaman seni ekranlarda yeniden göreceğiz? Var mı bir proje ufukta?
Yani görüştüğümüz birkaç bir yer var. Büyük ihtimalle yeni sezonda tertemiz olur diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Hani öyle çok ucundan kıyısından bir şey yakalamaktansa temiz bir başlangıç daha iyi olur diye düşünüyorum. Benim de çok dinlendiğim ve kendime çok vakit ayırabildiğim bir dönem oldu bu.
Hı hı.
İyileşmiş hissediyorum kendimi. O yüzden yakındır. <chuckles>
Yakın. Göreceksiniz. <chuckles> Müjdeyi aldım. <chuckles> Peki biraz da özel konuşalım, sana dair konuşalım istiyorum. Kendinle barışık biri misin? Yani, ne bileyim, estetik olur, böyle değişim olur, kendinde beğenmediğin bir şeyler var mı diye sorsam.
Kendimle günden güne barışığım. Yani her gün barışık değilim. Bazen kendimi çok iyi hissediyorum olduğum halimle. Yani 2 gün önce ya üf, kilo mu versem, işte benim kaşımın burası böyle mi falan dediğim şey 3 gün sonra bana yo aslında gayet güzel diye geliyor.
Kesinlikle.
Sanırım moduyla alakalı insanın bu.
Hı hı.
Hani o gün üzgün olduğunda ya da işte keyifsiz olduğunda falan kendini de beğenmiyor ama genel olarak kendini beğenmiş demeyelim ama ben kendimden memnun bir insanım.
Yok canım. Hı hı.
Memnunum, seviyorum kendimi yani.
Zaten son dönemde oyuncuların hepsi böyle estetik gibi birbirine benzemeye başladı. Öyle bir şey hiç güzel yok. Gerçekten çok güzelsin zaten. Gerek yok öyle bir şeye bence.
Teşekkür ederim.
Biraz da aşk sormak istiyorum, aşk konuşalım istiyorum. Gülderen'in dünyasında aşk nedir diye sorsam.
Aşk nedir? Aşk,
Senin için, senin dünyanda.
bu da aslında insan büyüdükçe değişen bir durum. Aşka bakış açısı da değişiyor. Yani ben tabii ki şu an çok da büyük <laughs> değilim, 25 yaşındayım ama daha öncesinde daha böyle bir aşk dediğimizde işte daha olaylı, daha böyle ne denir ona? Huzurlu olmayan ilişkilere daha meyilliydim ama sonrasında daha böyle, ne kadar çok daha dedim. <laughs> Büyüdükten sonra şeye dönüştü bu. Hani bir huzur, bir karşılıklı bağlılık, sevgi, güven. Bunların aslında altını doldurduğu bir aşk duygusunun daha güçlü ve daha insanın kendini teslim edebileceği bir duygu olduğunu keşfettim. Benim için şu an daha böyle dingin, huzurlu, güvenli bir yerde aşk.
Var mı peki o anlattığın aşkı bulabildiğin bir kişi?
Cevap vermeyeyim. <laughs>
<laughs> Ben aldım cevabı. <laughs> Peki kısa sorular bölümümüz var, oraya geçiyorum.
Tamam.
Çok keşkelerin var mıdır hayatta?
Var. <laughs> İzlediğimde de herkes yok demiş ama var benim.
Ya.
<laughs>
Ya süper. Farklı cevapları seviyoruz. <laughs>
Var çünkü yani bir şeyleri daha farklı yaptığımda nasıl olabilir diye çok merak ediyorum. Farklı, sonuçta hayat hep bir seçenek sunuyor bize ve biz seçtiğimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Farklı bir şey seçseydim, hani bu keşke seçseydim değil ama seçseydim ne olurduyu merak ediyorum. O yüzden birkaç tane büyük keşkem var.
Evet, değişik bir bakış açısıymış. Yani bunu seçtim, o olsaydı ne olurdu?
Evet.
Keşke onu da bir deneseydim falan gibi.
Keşke hepsi olsa.
Keşke hepsi olsa, değil mi?
<laughs>
Evet, güzel. Gamsız biri misin?
Evet. <laughs> Öyleyim.
<chuckles> Bu güzel.
<laughs> Yani değilim demeyi çok isterdim ama öyleyim. Gamsızlık aslında hani tabii ki duyarlı bir insanım. Sevdiğim insanlara karşı merhametliyim ama böyle çok da abartılan şeylere, duygulara karşı ya da herhangi başka bir duruma karşı böyle büyük tepkiler verildiğinde bilmiyorum rahatsız oluyorum ve bunu insanlar gamsızlık olarak algılayabiliyorlar. O yüzden yani gamsızım.
Gamsız.
Gamsızım.
Takıntı derecesinde bir huyun, özelliğin var mı?
Var galiba. Bu ara şey var. Önceden yoktu da bu yeni çıktı. <laughs> Bir şeyleri sürekli yazıyorum. Mesela ajandam var. O gün içinde işte yapmam gereken aslında aklımda biliyorum yapmam gerekenler bunlar ama görev haline getirdikten sonra yapmak benim için daha kolaylaşıyor sanırım.
Öyle mi?
Artık o kadar büyüdü ki bu işte mesela hani röportaj yapacağız hemen ajandamı açtım işte <laughs> röportaj.
Şu tarihte, şu saatte oradayım.
Yoğun değilsin ki.
<chuckles>
<laughs> Neden bunu yapıyorsun? Hani evde işte bugün ocağı sileceğim falan böyleyim. Ama neden sonradan böyle bir şey oldu anlamadım.
Gerçekten mi?
Belki de bu boş olduğum, dinlendiğim süreçte bir şeyler yapıyorum ya falan demek için kendime uydurduğum bir şey olabilir.
Hı hı. Olabilir.
Ama şu an takıntı seviyesinde ama geçebilir de bilemiyorum.
Geç. Sen o yoğun tempoya gir bir set ortamına, o bence kalmaz zaten.
Tabii zaten.
Fırsat bulamazsın büyük ihtimalle ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Yazarak bir şeyleri yapmak çok daha iyi derler. Bir de bir şey istiyorsan onu mutlaka yaz, mutlaka eninde sonunda olur derler. Onun enerjisine inanan çok insan vardır.
Ay o yalan ya. <chuckles> Evet var.
Bu geldi aklıma. Acaba dedim öyle bir şeye mi inanıyorsun?
Ha yok öyle bir şey değil. Benimki tamamen bugün bunları yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Gözümün önünde dursun ki ben bunları unutmayayım, atlamayayım, yaptığımın üstünü çizeyim falan.
Anladım. Hı hı.
İnsanlar evet ona inanıyorlar öyle bir şeye. Ben de denedim onu. Ben her gördüğümde deneyen bir insanım. Denedim ama çok da bir şeyini görmedim.
Olmadı mı? <laughs>
Belki daha hayırlısı olmuştur.
Belki daha vardır.
Ya da belki.
Belki. Hiç terk edildin mi?
Yani çok da ilişki sayılmayan bir şey, birlikteliğin bitmesi aslında terk edilmek sayılmayabilir.
Hımm.
Flört dönemindeyken erkek arkadaşım olarak terk edilmedim.
Hımm.
<laughs>
<chuckles> Peki hiç aldatıldın mı?
Çok. <laughs>
Gerçekten mi? A, buldum. <chuckles> Buldum.
Hani hiç terk edilmedi ama <laughs> kaç kere aldatıldım.
<chuckles> Hazine var burada. Ya, nasıl oldu anlat bize.
Hangisi? <laughs> En koyanı?
En koyanı. <chuckles>
Ya, hani böyle ilişkilerin saçma döngüye girdiği ya da bazı insanların öyle ilişkiler yaşadığı bir dönem vardır böyle aldatılırsın ama yine de yok ya tamam affedeyim ha aşkım benim ha falan.
Hımm. O hataya mı düştün?
Öyle bir dönem yaşadım ben. Uzun süreli bir birliktelikte oldu bir de bu. O yüzden nasıl yakaladım? Klasik telefondan işte mesajlar bilmem neler ama her seferinde bir bahane bulunuyordu tabii ki bunlara.
Hımm. Hı hı, hı hı.
İşte bu sebepten konuşuldu, şöyle oldu, böyle oldu falan. Bir de biraz tabii <chuckles> küçüktüm de biraz inanmak kolaydı da o zaman.
Seviyorsun, inanmak istiyorsun.
İnanmak istemek daha kolaydı daha doğrusu.
Evet.
Ama işte öğreniyorsun, o da bir tecrübeydi.
Tecrübe.
O yüzden aldatıldım yani.
Ama çok olması, çok üzücü ya.
O benim salaklığım. <laughs> Ya çok evet.
<laughs> Aynı kişi tarafından mı?
<laughs>
Kınıyoruz o kişiyi buradan. <chuckles> Hâlâ hayatında mı?
A, yok hayır. <chuckles> Evet, işte o yüzden tecrübe oldu diyorum ya.
A, akıllanmışsın en azından. <chuckles> Evet. Her yaşadığımız şey bize zaten bir tecrübe değil midir? Peki seni en çok ne sinirlendirir? Aldatılmak.
<chuckles> Hayır artık ona da alıştım.
<chuckles>
Kötü yorumlar gibi. Ne sinirlendirir beni en çok? İstediğim şeyin böyle olabiliyorken olmaması.
Hımm.
Yani Buna nasıl bir örnek verebilirim bilmiyorum ama o an o yapılabilecek durumda ve başka birine bağlıysa eğer bunun yapılabiliyor olması, onun keyfini beklemek beni çok böyle geriyor.
Hımm.
Ya da herhangi bir bilinmezlik de benim çok sinirimi bozuyor.
Hımm, anladım.
Bilelim ya, ne olacağını bilelim, bir net olalım hani.
<chuckles> Önümüzü görelim. <chuckles>
Evet, o yüzden o bilinmezlik ya da işte dediğim gibi bir şeylerin böyle insanların sorumluluklarını yerine getirmemeleri, yapmamaları falan beni çok sinirlendiriyor. Yapın her şeyi.
<chuckles> Yalnız farklı cevaplar alıyorum, çok hoşuma gidiyor.
A, süper.
Güzel bir sohbet oluyor.
<chuckles>
Daha önceden yaptığın bir şey nedeniyle çok utanç duyduğun oldu mu?
Ay oldu <chuckles> ama anlatmayayım.
Ya anlat anlat.
Ay yok anlatmayayım. Ama evet.
Ya çok mu utanç verici bir olaydı? <chuckles>
Herkesin vardır ya utanç verici olayı vardır.
Var, vardır. İşte merak ediyorum o yüzden zaten bu sorular bende. Neden?
Ay çok sır verdim, onu da anlatmayayım.
Peki öyle olsun.
<chuckles>
Romantik biri misin?
Ay hiç değilim. Çok gerçekçiyim.
Ya.
Romantiklikten kastımız bu ikili ilişkilerdeki romantiklik bana yapılırsa biraz hoşuma gidebiliyor ama ben hiç, yani hiç yapmıyorum.
Gerçekten.
Artık hani erkek arkadaşım olduğunda işte şunu söylediği oluyor. Ya bana bir sürpriz yap ya. Mesela hediye alıyorum diyelim ki. Ben sana hediye aldım, haberin olsun. İşte 3 gün sonra falan veririm. Bir sürpriz yap, niye söylüyorsun önceden diyorlar. İşte çok o konuda biraz böyle odun mu derler, öyleyim biraz. Ama genel olarak böyle edebiyatta falan da romantizmi sevmem ben bana. Çok böyle
Hımm. Şiir falan çok
şiir, yani aşk şiirleri falan. Tabii şimdi yani genel olarak romantik değilim.
Anladım. Şıp sevdi bir yapın var mı?
Vardı.
Vardı.
Önceden vardı. O salaklık döneminde. Önceden vardı çünkü ya biraz sanırım bu ergenlikle alakalı. Hani yeni gözümüzü açtık işte, aa bu da varmış, bu da varmış, bu da varmış.
Olabilir.
Bu tabii ki şıp sevdilik, hani birini gördüm onunla birlikte olmalıyım gibi değil ama bir böyle beğendiğim, böyle onu da beğendim, onu da beğendim dediğim bir dönem vardı.
Beğeni, hoşlantı falan. Hımm.
Ama onun dışında büyümüşüm ya.
Büyüdüm diyorsun.
Şu an sizinle konuşurken büyümüşüm.
<laughs> Bir fark ettim.
Evet.
Hiç linç yedin mi diyeceğim.
Yok, yemedim. Yani kötü yorum o kadar da değil.
Yemedin. O kadar, o boyuta gelmedi. Bu linçler modunu düşürür mü diye soracağım ama zaten eleştirilerde bile modun düştüyse linç yesen mutlaka modun düşer diye düşünüyorum. Cimri biri misin?
Ay hiç değilim. Keşke biraz olsam.
En çok neye para harcıyorsun?
Her şeye. <chuckles> Yani en çok kıyafete harcıyorum da tabii her kadın gibi.
Hı hı. Evet.
Ama ben böyle bir şey, yemek mesela, yemeğe de çok harcarım ben. Çok dışarıda yemeği çok severim. Farklı şeyler yemeyi falan çok severim.
Hımm.
Bunu da tadayım. Aa bu neymiş, yeni mi gelmiş falan ya da arkadaşlarımın işte Gülderen burada bu var yedin mi hiç dediği yerlere gitmeyi falan çok severim.
Hımm.
O yüzden yemek ve kıyafete harcıyor olabilirim.
Hımm.
En güzel ikili benim için de.
<chuckles> Benim için de.
<chuckles> Peki tek başına kaldığın zaman yaptığın en saçma şey neydi? Ya da nedir?
<chuckles> Nedir? <chuckles> <laughs> Yani söyleyebileceğim şeyler yok ama.
Sende çok enteresan bir cevap var. <chuckles>
Tek başıma ben kendi kendimle çok konuşuyorum. Çok seviyorum kendi kendimle.
Şey mi rol, böyle sahne falan.
Yo, hayır hayır, sohbet ediyorum.
Hı. Ya.
Yani çok böyle nasıl söyleyebilirim? İki farklı kişiymiş gibi kendimle konuşup bir konu üzerinde farklı noktalara değinebiliyorum. Ufkumu açıyor benim değerlendirmem ya da bir çözüme kavuşturmam gereken bir şeyde ya da bir şey anlatmak istiyorum birine ama kimseye anlatamayacağım bir şeyse oturuyorum kendi kendime anlatıyorum. Böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu diye. Çünkü bilmiyorum, bence insan kendi kendiyle konuşmalı, deli değilim ama <chuckles> yani güzel bir şey benim için. Beni rahatlatıyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Seni rahatlatıyorsa bitmiştir. <chuckles> Sosyal medyayla aran nasıl?
Ya aslında eskiden çok, her şeyde eskiden diye cevap veriyorum. <chuckles> İyiydi ama son dönemde böyle bir insanların bu şey hani duyar kasmak gibi anlaşılmasın ama gerçekten insanların en iyi halini görmek, evde böyle pijamalarımla işte bir yerimde sivilce çıkmış, saçım buradan toplu falan halimle böyle işte çok güzel, çok iyi giyinmiş, işte fiziği çok iyi, böyle böyle insanların biraz psikolojisini bozmaya başladı diye düşünüyorum. Özellikle benim bozdu yani. Bozdu demeyeyim de bir süre hani insan şunu düşünmeye başlıyor. Ya bende bir eksik mi var acaba? Bu insanlar nasıl bu kadar mükemmeller?
Değil mi?
Ama onlar da senin gibiler aslında. Onları sadece en iyi halleri orada var. Bu da evet.
Ya estetik ya Photoshop. Herhangi bir şey.
Ya aslında ben de tabii ki yani en iyi halimi koyuyorum. Şimdi ben de gidip orada saçma sapan bir fotoğraf paylaşıp insanları eleştirmiyorum.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın ama işte öyle bir özgüven problemi bir dönem yaşatır gibi oldu. Sonra <chuckles> saldım.
Peki stalk yapıyor musun?
Ay, yaparım, yaparım.
Ya. Var mı bir fake hesap?
Bir mi? <laughs> Var.
<laughs> Gerçekten mi? Kaç tane?
Olmayan var mı ya? Fake hesabı yoktur herhalde.
Yani vardır ama bir tanedir diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Fake'e şimdi bir tanesi zaten fake. Birkaç taneye niye ihtiyaç duyuyorsun?
Ya onlar belli dönemlerde farklı insanları stalklarken sanırım mesela bir tanesinde birine yakalanmışım, diğerini açmışım onu şey.
Hımm.
Onlar kalmış öyle. Telefonumda 2 tane falan var. Ama bu arada çok az giriyorum.
Hımm.
Geçen bir aklıma geldi. Ya şunlar ne yapıyor acaba diye bir baktım ama hani çok kullanmıyorum şu an ama var, bayağı fake hesabım var.
Hımm, anladım. Enteresanmış bu. Peki, şunu da sorup para para bölümüne geçiyorum.
Tamam.
Geçmişe mi gitmek isterdin, geleceğe mi?
Geçmişe gitmek isterdim.
Neden?
Geleceği bilmiyorum çünkü. Yani her şey bekliyor olabilir bizi gelecekte.
Bilinmeyen seni korkutuyor mu?
Evet, işte bilinmezliğe de sinir oluyorum, geriliyorum dedim ya, o yüzden onu sevmiyorum.
Hı hı, hı hı.
Ama geçmişte Yani geçmişte çok
Kendi hayatının geçmişi mi, dönem olarak geçmiş?
dönem olarak geçmiş kendi hayatım. <laughs> Ya 50'leri çok seviyorum.
Mesela hangi dönem? Hımm.
50'lerin kıyafetlerini falan da çok seviyorum ve kadınların çok zarif olduğunu düşünüyorum o dönemde. Kadın olduklarını düşünüyorum böyle. O yüzden 50'lerde bir yaşamak isterdim ama sanırım bu teknolojiye alıştıktan sonra da o çok zor olurdu.
<chuckles> Olabilirdi, evet. Para para diyoruz. Ay, en sevdiğim kısım burası. Çok eğleniyorum. <chuckles> Kaç para verseler şu anda yaptığınız mesleği değiştirirdiniz?
Kaç para verseler yani şey diyormuşum, çok fazla para vermelerini. Değiştirmezdim herhalde ya. Yani
Sanki sende var o potansiyel ya. <chuckles> Şöyle sınırsız bir çek var önünde.
değiştirebilirdim tamam hadi. <laughs> Sınırsız bir tamam değiştirirdim ya.
<chuckles>
Değiştirirdim.
Mesela kaç paraya?
Çok paraya, <laughs> çok paraya değiştirirdim.
1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon.
Bir 10 milyonu yok ya 5 milyona <laughs> değiştirebilirdim.
5 milyon. <chuckles> İyi, yarı yarıya indirdik.
Ama dolar lira değil. <laughs>
Dolar. Kaç para verseler en sevdiğiniz insanın ayağını kaydırırdınız?
En sevdiğim insanın.
Kim o? Önce onu öğreneyim.
Hayır. <laughs>
<laughs> Alamıyorum. <chuckles>
En sevdiğim insanın ayağını. Ya şöyle yapabiliyor muyuz? Ben en sevdiğim insana para kazanacağımı <laughs> söylesem ve hani parayı bölüşsek falan olmuyor mu?
Olmuyor. Bunu daha önce soran bir iki kişi daha olmuştu. Bu siz çakallar siz. <chuckles> Hımm.
O zaman kaydırmazdım. Yani sonsuz paraya kaydırmazdım onun ayağını.
Hımm. Kaç para verseler hafızanın bir bölümünün silinmesine izin verirdin?
Ne kısmı, hangi kısmı silecekler?
Şimdi tabii kötüleri almak istersek sen hemen verirsin onu, iyileri alalım ki zor olsun.
<laughs> Hem. Elimde sadece kötüler kalacaktım. Yok, izin vermezdim.
İstemez miydin? Yeniden yazarsın o paraya ya.
İstemezdim.
Olmaz.
Yani para her şey mi?
<chuckles> Değil, değil.
<laughs> Onu da bir düşündüm. Yok, güzel anılarım var kalmasını istediğim. O yüzden
Yok. Kaç para verseler sosyal medyadan bir ay uzak dururdun?
çok para vermelerine <laughs> gerek yok bunun için.
Evet, sen gerçi çok bu ara kullanmıyorum dedin.
Evet, evet, çok kullanmıyorum.
Mesela kaça bağlarız onu?
Ya onu da bir 3 milyona, 2 milyon, yok ya <laughs> daha uyguna bile bağlı. Ya çünkü çok zaten vakit geçirmiyorum. Benden çok bir şey götürmeyeceği için. Ama sadece sosyal medyada değil mi? Telefonumu vermeyeceğim.
Yok, sosyal medyanın hiçbir iletişim ağı ama.
Ha tamam. <laughs>
WhatsApp, Instagram, Twitter.
Tamam, ortalama bir miktarı onu halledebiliriz.
<chuckles> Hallederiz onu.
<laughs>
<chuckles> Peki son sorum. Kaç para verseler uğrunuz olarak gördüğünüz ve asla birine vermeye kıyamadığınız bir şeyden vazgeçerdiniz diyeceğim. Öncelikle böyle bir şeyin var mı?
Yok, hiç eşyaya değer veren bir insan değilim.
Yok mu? Öyle mi?
Öyle bir hani
Vardır diye düşünmüştüm sende ama yok mu?
yok. <laughs>
Olsaydı mesela.
Olsaydı onu da uyguna verirdim yani.
Gerçi olmadığı için ona tabii fiyat biçemiyorsun.
Yani evet, değer vermediğim için değeri yok şu an. Ama Bilmiyorum yani uğrum olan yok ya. Yok, hiç yok. Düşündüm biraz zorladım ama yok.
Yani biraz para verdik, biraz veremedik. Orta gittik sanki, bir orta halle.
Evet.
<laughs> Ay çok keyifliydi. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Benim sorularım bitti.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli vakit geçirdim. Kameralara da oynayayım biraz.
Biz de öyle. <laughs>
<laughs> Çok güzel vakit geçirdim. Çok eğlendim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. En kısa sürede inşallah ekranlarda seni yeniden görürüz diyoruz.
Umarım. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.